Japonya Başbakanı Fumio Kishida yirmi altı Kasım akşamı Asya-Avrupa toplantısına video formatında katıldı ve bir konuşma yaparak Çin'deki insan hakları konularındaki güçlü endişesini dile getirdi. Kishida konuşmasında Hong Kong ve Doğu Türkistan'daki insan hakları durumundan endişe duyduğunu söyledi. Buna ek olarak Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi'ndeki statükoyu değiştirmeye yönelik tek taraflı girişime şiddetle karşı çıktığını aktardı. Perşembe gecesi Tayvan'a gelen beş A B D'li milletvekili Çin'in geziyi iptal etmesi yönündeki uyarılarına rağmen adanın başkanı Tsai Ing-wen'le bir araya geldi. Görüşmeden sonra Cumhurbaşkanı adanın A B D ile yakın uyumunun altını çizerken her iki tarafın gazilik meseleleri, ekonomik meseleler ve ticaret konularında işbirliğini tekrarladı. Öte yandan Çin Hava ve Deniz Kuvvetleri'nin A B D Kongre heyetinin ziyaret ettiği Tayvan adası çevresinde muharebeye hazır devriye faaliyetlerinde bulunduğunu bildirdi. Çin, Rusya ve Hindistan Dışişleri Bakanları gelişen küresel konulara ilişkin gündemi görüşmek üzere bir araya geliyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Çin, Rusya, Hindistan Dışişleri Bakanları on sekizinci görüşmesinde salgınla mücadele ve çok taraflılık dahil uluslararası ve bölgesel sıcak konuların ele alınacağını söyledi. Ancak uluslararası gözlemciler son dönemde A B D ve Çin arasında pek çok alanda mevcut sorunların yol açtığı Asya-Pasifik geriliminin gündemin ana konularından biri olacağına dikkat çekiyorlar. Ermenistan ve Azerbaycan liderleri Soçi'de Putin'le bir araya geldi. Tarafların Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sınırların yeniden belirlenmesi için ortak komisyon kurulması üzerinde uzlaştığı bildirildi. Japonya artan Kuzey Kore ve Çin tehdidi karşısında ordusunu güçlendirmeyi hedefliyor. Ülkede askeri harcamaları iki katına çıkarma politikası uygulanıyor. Kara Öz Savunma Kuvvetleri'ne ait Asaka üssünü ziyaret eden Japonya Başbakanı, ülkesini çevreleyen güvenlik durumunun değişkenliği karşısında öz savunma kuvvetlerinin kapasitelerini arttırmayı planladıklarını bildirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov, Oğuzhan Köşkü'ndeki baş başa ve heyetler arası görüşmeyle anlaşmaların imza töreninin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Erdoğan, Türkmenistan'la ticaret hacmimizi ilk planda beş milyar dolara çıkarmak üzere gerekli adımları atmak konusunda kararlıyız dedi. Kadınlar Tenis Birliği'nin bir sözcüsü tenisçi Su Peng'in durumu hakkında hala oldukça endişeli olduklarını açıkladı. Yaklaşık dört hafta önce ülkenin eski başbakan yardımcılarından Zhang Gaoli'yi tacizle suçlayan Peng'ten uzun bir süre haber alınamamış, bir süre sonra devlet medyasında otuz beş yaşındaki tenisçinin görüntüleri yayınlanmıştı. Kadınlar Tenis Birliği üst yöneticisi bu video tek başına yeterli değil. Peng'i görmek sevindirici olmasına karşın özgür olup olmadığı ve kararlarını kendisinin verip vermediği bilinmiyor ifadelerini kullanmıştı.